Şeflere emir veriyorum. Arabayla bırakın bakayım. Dayak yiyeceğim ya.
Kadar koşacağım mecburen.
Gençler. Abinize bir eşlik edin bakayım.
Çok teşekkür
Kendimi de tutamıyorum bak. Ha, o, rol yapmayı artık unutmuşum ya biraz. Kendimi de tutamıyorum.
ediyorum. Nerede oldu?
Neyle gideceksin?
Ee, Paleto'ya kadar koşacağım mecburen.
Gençler. Abinize bir eşlik edin bakayım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi ben içerideyim. Çayımı da getir. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Nasıl bana kilitleniyorlar bak. Bir de karakterin boyunu da bir kırk yaptım. <laughs> Abinize bir eşlik edin bakayım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi ben içerideyim. Çayımı da getir. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Riot mu? Prison Bus mı?
Valla ben direkt ben direkt bunu bunu tercih etmek istiyorum.
Kendimi tutamadım oğlum burada. Gülmekten öldüm ya.
Yok, sıkıntı yok.